Babalar Günü'ne özel indirimli günler başladı. Her yıl Haziran ayında kutlanan Babalar Günü ile ilgili ilçe genelinde alışveriş merkezleri hazırlıklarını şimdiden tamamladılar. Özellikle kıyafet ve gümüş reyonlarının süslendiği şu günlerde iş yeri sahipleri Babalar Günü'ne özel hem ürün yelpazelerini genişleterek hem de reyonlarda indirim ve kampanyalar düzenlediler. Bugün itibariyle başlayan kampanyaların pazar gününe kadar süreceği belirtildi.
Ee, öncelikle e, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, her yıl olduğu gibi bu yılda Haziran ayının on beşi Babalar Günü oluyor. Ee, biz Dünya Koleksiyon olarak gömleklerimizde, kotlarımızda, ketenlerimizde, tişörtlerimizde babalara özel çeşitlerimiz, halkımıza özel çeşitlerimiz burada kendilerini bekliyor. Ee, en güzel fiyatlar, en güzel çeşit buradadır. Tabii Babalar Günü özel e, gömleklerimizde çok güzel iskontolarımız var. Aynı şekilde tişörtlerimizde de var iskontolarımız. Yani e, mağazamızın genelinde bütün ürünlerde indirimimiz olacaktır. Bütün halkını bekliyoruz. Bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun. Herkese saygılar, iyi akşamlar.
Vallahi hazırlıklarımız tamam, milleti bekliyoruz.
Evet.
Ama annelerin düşündükleri kadar babaların düşünmüyorlar pek. Yani cüzdan çeşitlerimiz var, yüzük çeşitlerimiz, tesbih çeşitlerimiz çok güzel, çakmak.
Evet.
Yani her türlü hediyelik var, gözlük var. Tabii. Hı hı. Müşterinin isteğine göre yardımcı oluyoruz. Yani hizmete devam ediyoruz, milleti bekliyoruz inşallah. Kişilere yardımcı oluruz yani.